Bu yollar kapanacak. Trafik kilitlenecek. Köprünün üzerine gideceğiz.
Plaka haklarının verilmesini isteyen servis şoförleri yine yollara düştü.
Plaka hakkımız söke söke alırız.
Tıpkı taksilerde olduğu gibi özel plaka isteyen şoförler Boğaziçi Köprüsü'nü trafiğe kapatacaktı. Olmadı. Polis servislerin konvoy oluşturmasını engelledi, bazı araçlara da el koydu.
Bugün eyleme gelen araçlarıyla arkadaşlarımız arabaları ceza yazılmıştır. Arabaları bağlanan olmuştur. Bugün gelen servisçi arkadaşlarımıza cezalar yazılmasın.
Engeller şoförleri yıldırmadı. Emekçiler plaka haklarını vermeyen İstanbul Büyükşehir Belediyesi önüne yürüdü.
Plaka sınırlaması, tahdit. Bunu istiyoruz. Biz yaptığımız işin hakkını istiyoruz. Para kazanmak istiyoruz. Vergili işçiler olmak istemiyoruz.
Burada sekiz yüz milyonla millet çalıştırıyorlar ya. Yazıklar olsun bu millete ya.
Bu şoförlerin son eylemi değil.
Yazık.
Bir sonraki eylem günü gelecek çarşamba.